Bir kavak ağacının yanında bir kabak filizi boy göstermişti. Bahar ilerledikçe bitki kavak ağacına sarılarak yükselmeye başladı. Yağmurların ve güneşin etkisiyle büyümesini hızla sürdüren kabak bitkisi kısa sürede kavak ağacı ile neredeyse aynı boya geldi. Bu hızlı büyümesinden gururlanan bitki bir gün dayanamayıp kavağa sordu: "Sen kaç ayda bu duruma geldin ağaç?" 10 yılda, dedi kabak. Kabak çiçeklerini sallayarak güldü. 10 yılda mı? Ben neredeyse 2 ayda seninle aynı boya geldim bak." Kavak ağacı kabağın bu sözlerine güldü. "Doğru" dedi. "Çok doğru." Günler günleri kovaladı ve sonbaharın ilk rüzgarları başladığında kabak önce üşümeye başladı. Sonra yapraklarını düşürmeye, soğuklar arttıkça da aşağıya doğru inmeye başladı. Bu kez biraz da kuşkuyla sordu kabağa: "Neler oluyor bana ağaç?" dedi. Kabak sakin bir şekilde yanıtladı kabağı: "Telaşlanmaya gerek yok" dedi. "Sonun geldi." Kabak hiçbir şey anlamadı. "Niçin?" diye sordu. Kabak yine sakin sakin yanıtladı: "Çünkü benim 10 yılda geldiğim yere sen 2 ayda gelmeye çalıştığın için." Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimler sekmesini işaretlemeyi unutmayın.